Herkese merhaba. Bugün hepimizin hayatına dokunan belki de en önemli konulardan birini masaya yatırıyoruz. Eğitimi. Ama durun, bildiğiniz gibi değil. Konuya bu defa bambaşka bir yerden, dünyayı şekillendiren o dev küresel güçlerin penceresinden bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Şunu hiç düşündünüz mü? Neden dünyanın dört bir yanındaki okullar sanki gizli bir anlaşma yapmış gibi benzer sınavlara, benzer teknolojilere ve benzer hedeflere doğru koşuyor? Sanki perde arkasında her şeyi birbirine bağlayan güçlü, görünmez bir akıntı var, değil mi? İşte biz bugün bu akıntının ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Yol haritamız da hazır. Önce bu bağlantılı sınıf ne demek ona bakacağız. Sonra değişimin arkasındaki beş temel gücü inceleyeceğiz. Birbiriyle çatışan vizyonları göreceğiz. Bu işin iyi ve kötü yanlarını tartacağız ve en sonunda da geleceğin okuluna, yani yarının okuluna bir göz atacağız. İlk durağımız konunun kalbindeki o büyük kavram. Çünkü her şeyi birbirine bağlayan bu kelimeyi, yani küreselleşmeyi tam olarak anlamadan ilerlememiz pek mümkün değil. En basit haliyle küreselleşme bu aslında. Bilginin, paranın, teknolojinin ve fikirlerin artık bir pasaporta ihtiyaç duymadan dünyanın dört bir yanına yayılması. Bu süreç özellikle son otuz kırk yılda öyle bir hız kazandı ki okullarımızı da kelimenin tam anlamıyla kökünden değiştirmeye başladı. İşte Manuel Castells'in bu sözü meselenin tam da özünü yakalıyor. Artık güç fabrikalarda ya da topraklarda değil. Gücün kaynağı bilgiyi üreten ve yayan ağlarda. Bu durumda eğitimi tarihte hiç olmadığı kadar stratejik, merkezi bir konuma getiriyor. Peki bu soyut gibi görünen küreselleşme kavramı bir okulun kapısından içeri nasıl giriyor? Gelin şimdi eğitimi dönüştüren o beş temel güce daha yakından bakalım. Bu tablo aslında her şeyin özeti gibi. Bakın, ekonomik olarak eğitim, PISA gibi uluslararası sınavlarla ülkelerin kıyasıya yarıştığı bir insan sermayesi üretme alanı haline geldi. Siyasi olarak Dünya Bankası gibi dev kurumlar dünyanın dört bir yanında eğitim politikalarına yön veriyor. Teknoloji sayesinde sınırlar çoktan kalktı ama bir de işin etik boyutu var. Herkes aynı mı olmalı? Hani o meşhur Mac eğitim eleştirisi var ya, yani eğitimin de bir fast food zinciri gibi standartlaşması riski, işte o tartışma tam da burada başlıyor. Kısacası eğitim, küreselleşmenin hem motoru hem de en bariz yansıması.
Tabii ki herkes küreselleşmenin eğitim için ne anlama gelmesi gerektiği konusunda aynı fikirde değil. Şimdi birbiriyle taban tabana zıt iki büyük vizyonu karşı karşıya getireceğiz.
İlk vizyon bu, piyasa vizyonu. Bu yaklaşımda eğitim bir pazar, okullar birer işletme, öğrenciler ve veliler ise birer müşteri gibi düşünülür. Odak noktası her zaman verimlilik, rekabet ve ölçülebilen sonuçlardır. Devletin rolünün azaldığı, özel sektörün ise giderek güçlendiği bir model bu.
Stephen Ball'un bu sözü piyasa vizyonuna yönelik en temel eleştiriyi tek bir cümlede özetliyor aslında. Eğitim, kamusal bir hak olmaktan çıkıp kar ve rekabetin belirlediği bir oyuna mı dönüşüyor? Bu gerçekten de çok kritik bir soru.
Diğer tarafta ise tamamen zıt bir bakış açısı var, güç vizyonu. Bu teori diyor ki küreselleşme aslında gücün yeniden dağıtılmasından, daha doğrusu belli ellerde toplanmasından başka bir şey değil. Bu görüşe göre eğitim politikaları, küresel sermayenin ve egemen kültürlerin ideolojisini yaymak için bir araca dönüşüyor ve bu süreçte yerel değerler, yerel diller, yerel kültürler ezilme tehlikesiyle karşı karşıya kalıyor.
İşte geldik milyon dolarlık soruya. Bu iki zıt görüş de bize gösteriyor ki madalyonun iki yüzü var. Öyleyse gelin şimdi bu iki yüze, yani küreselleşmenin somut faydalarına ve zararlarına daha yakından bakalım.
Küreselleşmenin eğitimdeki etkileri kesinlikle siyah ya da beyaz değil, tamamen gri bir alandayız. Yani hem inanılmaz fırsatlar sunuyor hem de çok ciddi riskler barındırıyor. Gerçekten de iki ucu keskin bir kılıç. İşte tablo ortada. Bir yanda parmaklarımızın ucundaki sınırsız bilgi, dünyanın öbür ucundaki bir öğrenciyle proje yapma imkanı, artan kalite arayışı var. Harika. Ama madalyonun diğer yüzünde ne var? Eğitimin bir ticari ürüne dönüşmesi, bütün kültürlerin aynılaşması riski ve belki de en önemlisi teknolojiye erişebilenlerle erişemeyenler arasındaki o devasa dijital uçurum.
Bütün bu teorik tartışmaları gelin Türkiye üzerinden somut bir şekilde görelim. seksenlerde Dünya Bankası projeleriyle başlayan piyasa odaklı dönüşüm, iki binlerde hepimizin bildiği Fatih Projesi gibi dijitalleşme hamleleri ve PISA sınavlarına odaklanmayla devam etti. E bugün ne konuşuyoruz? Yapay zeka, sürdürülebilirlik hedefleri, küresel beceriler. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin son kırk yıllık eğitim serüveni aslında küresel trendlerin neredeyse birebir yansıması.
Peki tüm bu devasa küresel dinamiklerin sonunda bizi nasıl bir okul bekliyor? Artık geleceğe bakma ve bu büyük dönüşümün ortaya çıkardığı hem heyecan verici hem de bir o kadar zorlu yeni trendleri inceleme zamanı. Yarının okulu işte tam da bu kavramlar üzerine kuruluyor. Artık gündemimizde yapay zeka, bilim ve sanatı birleştiren STEAM yaklaşımı, kimseyi dışarıda bırakmayan kapsayıcı eğitim, küresel vatandaşlık ve sürdürülebilirlik bilinci var. Yani amaç artık sadece iyi bir mühendis ya da doktor yetiştirmek değil. Amaç küresel bir dünyanın sorunlarına çözüm üretebilecek sorumluluk sahibi bireyler yetiştirmek.
Ve işte geldik en can alıcı noktaya. Sınıflara akıllı tahtalar koymak, öğrencilere tablet dağıtmak, hatta yapay zekayı sisteme entegre etmek bunlar işin kolay kısmı. Asıl mesele bu güçlü araçları adalet, eşitlik ve insanlığın iyiliği için kullanıp kullanamayacağımız. Bu teknolojik bir seçimden çok daha öte, tamamen ahlaki bir seçim.
Bu son alıntı aslında gücün hala bizde olduğunu o kadar güzel hatırlatıyor ki,
Evet, küreselleşme çok güçlü bir akıntı doğru. Ama o akıntıda hangi yöne doğru kürek çekeceğimize, nasıl bir eğitim ve dolayısıyla nasıl bir gelecek inşa etmek istediğimize karar verecek olanlar yine bizleriz.
Ve bitirirken aklınızda bir soru bırakmak istiyorum. Madem yapay zeka artık sınıflarımıza kadar girdi, peki bu oyunun kurallarını kim yazacak? Eğitimin geleceğini şekillendirecek o etik kuralları, o değerleri kim belirleyecek? Büyük teknoloji şirketleri mi? Devletler mi? Yoksa asıl söz sahibi olması gerekenler, yani öğretmenler, öğrenciler ve aileler mi? İşte bu soru bence önümüzdeki yıllarda hepimizin üzerine en çok kafa yoracağı konulardan biri olacak.